Cem şunu alıp Belgin ablayı bir arasana.
Niye? Zeynep'i mi çağıracağız? Adamları teslim olmaya ikna etsin diye.
Aha, şaka gibi değil mi? Cem ne oldu?
Çalıyor ama kimse açmıyor.
Biliyordum abi, biliyordum abi.
Baba sakin. Belki çarşıya pazara bir yere gitmişlerdir. Dur bak bir daha arıyorum işte.
Çok abartıyorsun Memoli. Koskoca İstanbul. Her olayın, her kargaşanın içinde Zeynep olacak diye bir şey yok ya.
Başak doğru söylüyor Memoli.
İddiaya girer misiniz? Akşam yemeğine.
Ha, hayır, Hayır.
Hayır.
E hadi be Haydar, bitmedi mi daha?
Abi az kaldı az.
E, pardon soyguncu bey. Önce şunu yatırsaydım da sonra soysaydınız bankayı. Son günü biliyor musunuz? Kış vakti elektriksiz kalmayalım yani, Aa, isterseniz şöyle yapalım.
Her bankada bir çatlak çıkmak zorunda mı ya?
Aa, siz nasılsa bankayı soyuyorsunuz. Parayı ben size direkt olarak vereyim. Siz mührü basın. Ha? Üstü de kalabilir.
Yeter! Ağız tadıyla bir soygun yaptırmadınız be! Geç şu tarafa! Geç!
Kızmayın tamam kızmayın.
Ne oldu?
Bu o. Bu abla.
Kim?
Aman. O beni kaçıran adam var ya hani soyguncu hani banka soyarken beni aldı ya götürdü ya hani. Memoli yakaladı ya hani. Aman.
Eyvah, bankayı soyan adam o.
Aynısı o. Gene banka soyuyor. Ne zaman çıktı ki bu içeriden?
Nereden çıkabilir canım, delirdin mi sen? Kaçmıştır muhakkak.
Eyvah. İnşallah bizi tanımaz abla.
Bu tarafa dön, bu tarafa dön, bu tarafa dön, bakma.
Dün sana demedim mi git yatır şunu diye. Hep senin yüzünden bir sürü ceza ödeyeceğiz.
Ya anne ya, burada polisiye bir olay yaşıyoruz. Maceranın ortasındayız. Sen hala elektriktesin, sudasın. Beni delirtiyorsun ya.
Ah Füsun Hanımcığım, ah.
Ay haklısınız. Sizi de ben soktum bu bankaya.
Yok yok, kabahat sizde değil. Ben buradayım ya, ondan bütün bu belalar geldi başımıza.
Nasıl yani?
Memoli hep diyor ki.
Şşt, sus Zeynep. Şaka yapıyor aklı sıra.
Sus. Şaka yapıyor.
elli bir otuz üç merkez, elli bir otuz üç.
Dinliyorum elli bir otuz üç.
Olay yerine intikal ediyoruz. Son durum hakkında bilgi verin.
Bütün ekipler yolda. Durum hassasiyetini koruyor, tamam.
Anlaşıldı merkez. Ee, son bir şey daha.
Dinliyorum, tamam.
Olay yerinde Memoli Memoli diye ağlayıp bağıran bir rehine bulundu mu?
Anlaşılmadı, tekrar edin.
Olay yerinde diyorum. Neyse boş ver, tamam. Cem arıyor musun?
Yok baba, kimse yok. Cevap vermiyorlar.
Eğer bu olayın içinden de köylü kızı çıkarsa onun bir uzaylı olduğuna inanmaya başlayacağım.
Niye?
Böyle doğaüstü yetenekleri falan var. Bir yerde bir bela oldu mu bir takım o garip aletleriyle yerini buluyor, tespit ediyor camdan bacadan. Nereden olursa hemen uçuyor olay yerine. Yarasa gibi, Batman gibi yani, Süpermen gibi. Görün bakın, kesin uzaylı bu köylü kızı. Hatta hatta robot bile olabilir.
Baba şu akıl hastanesine gideceğiz ya. Seni de bir gösterelim ha. Korkutuyorsun oğlum bizi.
Ne?
Hepsi tamam mı?
Tamam abi. Bunları ne yapacağız?
Herkes beni dinlesin. Biz şimdi gidiyoruz. Siz birkaç saat daha burada uslu uslu oturacaksınız. Eğer biri bir numara yapmaya kalkarsa, bağıran çağıran olur, polis gelir bizi yakalarsa... hepinizin yüzünü teker teker ezberliyorum. Eğer bir yanlış yapan olursa tek tek ziyaret ederim ona göre. Anlamayan var mı?
Anladınız mı?
Bu manyak doğru söylüyor vallahi. Böyle zırt pırt hapisten kaçtığına göre bizi de bulur ha.
Ne dedin sen?
Ben bir şey demedim. Ben ne diyeceğim ki ben? Ben banka dedim, soygun dedim. Baba banka soygunu ne kadar eğlenceli bir şeymiş dedim yani.
Dur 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 bakayım sen. Sen şu çatlak kız değil misin? Hani şu polis mi ne olduğu belli olmayan?
Yok abi ne alakası var? Bi- bizi karıştırdınız galiba.
Ne karıştırıyor ya? O da biliyor senin polis olduğunu. Memoli'nin nişanlısı. Aa!
Memoli mi? Memoli mi nerede? Bana bulun onu! Bana bulun!
Tamam, tamam sakin ol. Sıra ona da gelecek.
Nasıl sakin olayım abi? Bizi içeri tıkan adamın nişanlısı.
Bak.
Karşımızda.
Tamam sakin ol şimdi. Adın neydi senin?
Zeynep.
Yok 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 abi benim adım Zeynep falan değil. Benim adım Be- Ze- Zeynel.
Zeynel.
Zeynel benim adım Zeynel. Babamgiller aha, anam hamileyken oğlan çocuk bekliyorlarmış. Onun için adını Zeynel koyayım demişler. Ben de onca da değiştirmemişler. Adım Zeynel kalmış öyle. Zeyno, Zeyno, Zeynep diye seslen bak ben dönüp bakacak mıyım? Bakacak mıyım? Bak de, de, yap bak.
Yeter geç bakalım şuraya.
Abi hadi ya, polisler gelecek, elimizi çabuk
Aa!
Tamam tamam bir saniye.
tutalım.
Dur dur bir dakika, burada bir polis var. Hem de çok özel bir polis. Önce ondan başlamamız gerekiyor.
Ya abi ne polisi ya?
Gökte ararken yerde buldum onu.
Ne polisi? Ne polisi ya? Ve ben polis, ben bir kez polis kıyafeti giydim o kadar yani. O da kötü adamlardan kaçmak için.
Yapma ya. Silahın nerede?
Ne silahı ya? Dede, dedemin silahı vardı onu da şey ettirdiler.
Bana bak güzelim, üstünü aramak zorunda bırakma beni. Gerçi bundan çok zevk alırdım ya. Ara şunu.
Tut abi silahımı. Dön! Memoli'nin nişanlısıymış.
Yapma ya. Ya Alp denen bir şey var ya. Ya yapmasana ya.
Aha ne bir silahım olsaydı sana o kadar söyledim değil mi? Ha? Ha?
Sus.
O kadar söyledim, hepsini aklamışım şimdi değil mi? Ha?
Silah mı?
Ya bir saniye Belgin teyze ya. Bir plan yapmam lazım, plan yapmam lazım.
Ya bırak ya.
Berk.
Efendim?
Al.
Yapmasana.
Al çocuğum al bunu.
Ya bırak ya. <laughs> Dur yapma ya, yapmasana ya. Sen bana inanmıyorsun değil mi? Bak sor Belgin ablaya sor. O da gidi polis kıyafetine. Ben polissem o da polis.
Aa, öyle mi? Sizi de şöyle alalım efendim.
Geç! Geç! Geç!
Aman.
Aferin Zeynep, aferin kızım.
Yok ablaya ben bir şey açıklamaya çalışıyordum bunlara. Hem sen demedin mi her yere birlikte gideceğiz diye?
Bak Zeynep Hanım ne kadar doğru söyledi. Şimdi sizi göndereceğim yere de beraber gidersiniz artık.
Abi o işi bana bırak. Lütfen ya.
Buyurun komiserim.
İki üç kişiyle çevrenin güvenliğini sağlayın.
Şef.
Nerede kaldınız oğlum ya?
Memoli yine tersine girdi şef.
Daha çabuk geliriz diye.
Ya tamam tamam, bırakın şimdi dalga geçmeyi. Durum nedir şef?
Her zamanki gibi üç soyguncu, dört de olabilir. Yedi sekiz tane de rehine var. Etraflarını sardık. Hava sıcak. Şimdi teslim olurlar.
Tamam. Müsaadenizle ben bir şeyden emin olmak istiyorum. Zeynep!
Megafonu ver. Al bununla dene bari.
Zeynep!
Memoli! Memoli! Abla Memoli geldi, duydun mu? Görün bakalım şimdi ne olacak.
Aynen, ne oluyor oğlum içeride?
Kurtulduk.
Ne olacak abi işte. Polisler geldi. Gidelim demiştim size. İnanmadınız.
Allah kahretsin.
Allah kahretsin. İyi oldu be abi. Hemen bu olan hesabı da görürüz ha.
Zeynep!
Bağırma.
Duyulsun diye şef.
Bağırma oğlum.
Ya Memoli!
Ne var?
Oğlum şunu bağırma diye yapmışlar ya. Kulağımı mahvettin.
Hiçbir şey duyamıyorum. Sağır oldum galiba.
Çok iyi o zaman. Baloya seninle gelmiyorum.
Seni öyle sat.
Hemen açılıverdi bakıyorum kulakların.
Bir dakika bir dakika. Az önce ne diye bağırdın sen?
Zeynep diye şef.
Yani Zeynep içeride mi? Yoksa yoksa Belgin Hanım da mı içeride?
Çabuk çabuk. çabuk Bana bir çelik yelek getirin.
Tamam tamam.
Önce ben gireceğim, önce ben gireceğim.
Tamam, hayır.
Derhal içeri giriyoruz.
Hayır şef.
Derhal içeri giriyoruz.
şef.
Önce ben gireceğim.
Bizimki batıl inanç sadece şef.
Ne inanç?
Ya batıl inanç. Hani kara kedi geçer de tahtaya vurursun ya, onun gibi.
Baba ne yapıyorsun sen ya?
Tamam tamam tamam. Kesin şaklabandı. Burada çok ciddi bir olay var. Belgin Hanım'la Zeyno içeride, tamam mı?
Hayır, kesin emin değiliz şef. Soygunu duyunca biz hemen Belgin Hanım'ı aradık. Baktık evde yoklar. E insan bela ve Zeynep kelimelerini otomatikman kafada birleştiriyor tabii.
Beni de telaşlandırdınız.
Merak etme şef, Memoli söyledi ya, batıl inanç, batıl inanç. Yoksa Zeyno bu binada olsa yangın çıkardı.
Belki de adamlar kendi kendilerine teslim olurlardı Zeyno'dan kurtulmak için.
Abi ne yapacağız şimdi ya?
Sus be, ne yapacağız ne yapacağız? Düşünüyoruz işte.
Kimse kımıldamasın, eller yukarı. Atın silahları, çabuk olun. Dön önüne, sen de Cingöz.
Sen nereden çıktın be?
Anne, bu soruya sen cevap vermek ister misin?
Bilmem ki, ne diyeyim oğlum?
Dur. Numara yok, at silahını çabuk.
Manyak mısın lan sen?
Çabuk ol. Çökün yere çabuk. Zeynep abla al silahlardan birini.
Hani?
Şunlardan birini al dedim bebek.
Bebek mi?
Çabuk çök. Şimdi bana iyi bakın. Yüzümdeki Bruce Willis çizgisini görebiliyor musunuz? Bruce Willis affeder ama ben affetmem.
Deli bu be.
Şimdi hep beraber buradan çıkacağız. Kimsenin canı yanmayacak. Anlaşıldı mı? Hey bebek, üstün başım nasıl görünüyor?
Ne?
Şimdi dışarıda kameralar falan vardır da.
Şef izin ver gireyim içeri.
Olmaz Memoli, kimsenin hayatını tehlikeye atamayız. Buna seninki de dahil.
Ama şef.
Memoli, o kadar kişiyle başa çıkmak kolay mı? Kolay mı soyguncuları dize getirmek? Çocuk oyuncağı Memoli.
Kapı açılıyor komiserim. Ne var ya?
Yürü! Yürü! Çabuk!
Uykusuzluktan rüya görüyorum herhalde.
Ee, yo yo hayır. Ben de aynı şeyi görüyorum.
Baba Rambo değil mi bu ya?
Yanındaki de Zeyno.
Bak Memoli abin geliyor.
Ana Memoli.
Sabah raporu masamda istiyorum Memoli abi.
Ne?
Allah'ıma bir şükür sonunda geldim Memoli.
Ne işiniz var lan sizin? Ben sizi içeri tıkmadım mı?
Biz kaçtık!
Sus sus.
Seninle yine karşılaşacağız Bay Mamoli.
Sen şu telefonunu değiştirdin mi? Bombacı. Alın şunları hemen alın.
Vurma be!
Şimdi her şeyi anlatmak için tam on saniyem var.
Belgin ablayla ben şeye gidiyorduk biz.
Onu ben sokağa çıkardım, ben sokağa
Sonra onlar...
Ya hep bizim yüzümüzden, hep
çıkardım onu.
Elektrik faturası.
bunlar için.
Tamam tamam susun.
Soyguncuları nasıl yakaladık ama?
Aferin be köylü kızı, aferin.
Sağ ol. Kahraman o Rambo Berk.
Söyleyeceğiniz her şey aleyhinize delil olarak kullanılabilir. Avukat tutma hakkınız var. Avukatınız yoksa teşkilat size bir avukat sağlayacaktır.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ne oldu Memoli abi?
Ne yaptın oğlum sen?
Ben ne yaptım abi?
Sen üç tane fevkalade donanımlı aynı zamanda sabıkalı soyguncuyu yakaladın.
Ben, ben mi abi?
Evet.
Hadi ya.
Kolonya getirin çabuk, kolonya.
Rambo! Rambo!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.